Bugünkü aracımız Range Rover Vogue 2016 model. Aracımıza yapmış olduğumuz uygulamaları görelim. Aracımıza normal multimedyasının dışında yeni 12.3 inç bir multimedya taktık. Takmış olduğumuz multimedya aracın orijinal sistemiyle tamamen eşleşik çalışıyor. Aynı zamanda klima panelini değiştirdik. Klima panelini tarif edelim özellikle. Klimamızın aracımızı çalıştırdığımız zaman aktif olması, pasif olması, daha sonra koltuk bölümümüzdeki masaj, soğutma, ısıtma bölümü, araç ayarları bölümünde kaldırma, yükseltme, denge ile alakalı mevzuları, burada direkt derecesiyle alakalı oynayabiliyoruz. Ayarlar bölümünde de aracın kendi ayarlarıyla alakalı oynayabiliyoruz. Her şeyi vakıf bir şekilde gösteriyor. Daha sonra multimedyamıza gelelim. Multimedyamız aracın normal Range Rover Velar'larda olan ekranı. Aşağı yukarı inme ve kalkma gibi, oynama gibi özellikleri var. Daha sonra araç dediğimiz zaman aracın alt kendi menüsünü de gösteriyor. Bu diğer cihazlarda mümkün değil ama bu cihazda yeni menü ürünümüzde mümkün. Geri gelelim. Cihazımızda navigasyonumuz, müziğimiz, torpidomuzda USB'lerimiz var. Bluetooth'umuz, CarPlay'imiz aktif. Videomuzu görelim. Çözünürlüğümüzü görelim. Kendi içerisinde bir tane simple var. Gayet yüksek çözünürlüklü ve güzel. Dashboard dediğimizde aracımızın anlık yakıt tüketimi, kilometresi, torku, hızı, bunları tamamen cihazımızda eşleşik çalışıyor. Daha sonra aplikasyonlarımıza bakalım. CarPlay uygulamamız, telefon uygulamamız, video uygulamamız, Chrome uygulamamız, Play Store uygulamamız, Google Haritalar uygulamamız, YouTube uygulamamız ve aynı zamanda geliştirilebilir Android olduğu için içerisine istediğimiz uygulamaları dahil edebiliyoruz. Dosya yöneticisinden kendi istediğimiz programları yükleyebiliyoruz. DSP'miz de var. Yani aracımızın Meridian ses sistemini gayet güzel şekilde kaldırıyor ve orijinalliği bozulmuyor. Diğer cihazların çoğunda sistemi iptal ettiği için çok randımanlı olmuyordu. Bu cihazımızda gayet güzel ve keyifli bir müzik dinleme ve aracın özelliklerini görme şansı artık yakalıyoruz. Ve menümüz de orijinal, gayet şık. Aracımız direksiyon kumandasıyla da eşleşik çalışıyor. Hayalet ekranımızla da eşleşik çalışıyor. Gayet güzel ve uygun şekilde montajı yapıldı. Kullanıcımıza hayırlı olsun.